Sorumuzu çözmeden önce bir bilgi vermek istiyorum. Birbirini doksan dereceye tamamlayan açıların sinüsleri kosinüslerine, tanjantları da kotanjantlarına eşittir. Yani ne demek? Örneğin alfa artı teta doksan derece ise sinüs alfa kosinüs teta'ya eşit oluyor. Şimdi sorumuza baktığımızda burada kırk derece ile elli dereceyi topladığımızda doksan derece oluyor. O halde ben kosinüs elli yerine sinüs kırk yazabilirim. Şimdi dikkat ettiğimizde pay kısmında iki sinüs kırk oldu. Sin kırk artı sin kırktan. Bölü bir sin kırk. Sin kırklar sadeleşti. Doğru cevabımız iki. Sorumuzda dikkat edersek küçük bir aldatmaca var. Sorumuzda verilen ifadelerin içindeki açı değerlerini toplarsak, yani pi bölü üç eksi alfa artı pi bölü altı artı alfa toplamı pi bölü iki gelir. Şimdi pi bölü iki gelmesinin anlamı ne? Birbirlerini doksan dereceye tamamlayan açıların sinüsleri kosinüslerine eşitti. Örneğin x artı y doksan derece ise sinüs x'in kosinüs y'ye eşit olduğunu biliyoruz. O halde ben bunların içleri doksan derece oluyorsa şunun yerine sinüs pi bölü üç eksi alfa yazabilirim. Gördüğünüz gibi bu ifadeler birbirinin aynısı oldu. Aynı ifadelerin birbirinden çıkartılmasıyla sonuç sıfır bulunur. Doğru cevabımız sıfır. Bu soruda dikkat etmemiz gereken yer pi bölü sekiz artı üç pi bölü sekiz toplamının dört pi bölü sekizden pi bölü iki gelmesi. Pi bölü iki gelmesinin anlamı neydi? Birbirini doksan dereceye tamamlayan açıların sinüsleri kosinüslerine, tanjantları da kotanjantlarına eşitti. Örneğin x artı y doksan derece oluyorsa sinüs x'in kosinüs y'ye veya tanjant x'in kotanjant y'ye eşit olduğunu biliyoruz. Şimdi bu bilgiden faydalanalım. Kotanjant pi bölü üç pi bölü sekiz yerine ben burada tanjant pi bölü sekiz yazabilirim o halde doksan dereceye tamamladığı için. Sinüs pi bölü sekiz yerine de kosinüs üç pi bölü sekiz yazabilirim. Onu doksana tamamlayan, yani pi bölü ikiye tamamlayan açıya. Tanjant pi bölü sekiz yerine a artı bir eksi kosinüs üç pi bölü sekiz yerine de b eksi bir yazabilirim. Eksiyi de içeriye dağıtırsam a eksi b artı iki aradığım cevap olur.
Sorumuza bir hatırlatma yaparak başlamak istiyorum. Birbirini doksan dereceye tamamlayan açıların sinüsleri kosinüslerine eşitti. Örneğin alfa artı teta doksan derece ise sinüs alfayı biz kosinüs teta'ya eşitleyebiliyorduk. Şimdi bu tarz sorularda zaten genellikle birbirini doksan dereceye tamamlayan açılar verilmiştir. Neden? Bakın şimdi on dört x pi, yedi x ne olmuş olur? Onun yarısı pi bölü iki olur. Dikkat ederseniz üç x ile dört x'in toplamı yedi x. O halde birbirini doksan dereceye tamamladı. Yani ben bunun yerine cos kare üç x yazabilirim. Aynı şekilde beş x ile iki x'in toplamı da yedi x. Ben bunu beş x'i silip yerine kotanjant iki x yazabilirim. Çünkü aynı eşitlik kotanjantla tanjant arasında da vardır. Şimdi dikkat ederseniz üst taraf sin kare x artı cos, sin kare üç x artı cos kare üç x oldu. Ne demek bu trigonometride? bir demek. Çünkü sin kare alfa artı cos kare alfa birdi. Peki kot iki x ile tan iki x'in çarpımı da bir. Çünkü kot alfa çarpı tan alfa birdi. bir eksi ikiden eksi bir. bir bölü eksi birden aradığımız cevap eksi birdir. Sorumuzda dikkat edilirse üç x'in pi bölü dört olduğu verilmiş. Ben burada her iki tarafı iki ile çarpmak istiyorum. altı x'in pi bölü ikiye eşit olduğunu görmek istiyorum. Peki neden böyle yapmak istiyorum? Bu tip sorularda daima birbirlerini doksan dereceye tamamlayan açılar arasındaki trigonometrik ilişki soruluyor. Yani birbirini doksan dereceye tamamlayan açıların sinüsleri kosinüslerine, tanjantları da kotanjantlarına eşit olmuş oluyor. Yani ne demek istiyoruz? Örneğin alfa artı beta doksan derece ise sinüs alfa kosinüs beta'ya, tanjant alfa kotanjant beta'ya eşit olmuş olur. Şimdi sorumuzda bunları uygulamaya çalışalım. Dikkat ederseniz bakın direkt iki x ile dört x'in toplamı altı x olduğundan ben bunu silip kotanjant dört x yazabilirim. Sin kare x ile kos kare beş x. Dikkat ederseniz x ile beş x'in toplamı da altı x. O halde ben de bunu silip sin kare x yazabilirim. Dikkat ederseniz kot dört x'ten kot dört x birbirini götürdü. iki sin kare x aradığım cevap. Bu soruda şu şekilde bir hatırlatma yapmak istiyorum. Birbirini doksan dereceye tamamlayan açıların tanjantları kotanjantlarına eşittir. Örneğin alfa artı teta doksan derece ise tanjant alfa eşittir kotanjant teta'dır. Şimdi bu bilgiyi sorumuzda kullanmaya çalışalım. Tanjant üç x eşittir diyorum. Bu kotanjant yedi x yerine tanjant doksan eksi yedi x yazıyorum. Birbirini doksana tamamlasın diye. O halde bu içerideki ifadeler birbirine eşit olmalı. üç x eşittir doksan eksi yedi x. on x eşittir doksan. X eşittir dokuz derece bulunur ve en küçük pozitif x açısı da dokuz derecedir. Doğru cevabımız dokuz.
Öncelikle çok güzel bir soru çözeceğiz. Lütfen dikkatle dinleyiniz. Sin kare A'yı yalnız bırakıyorum. Sinüs kare A bir eksi sin kare B'dir. Şimdi şu şekilde bir hatırlatma yapmak istiyorum. Sin kare B artı kos kare B'nin bir olduğunu biliyoruz. O halde bir eksi sin kare B yerine şu kos kare B yalnız kalırsa burada kos kare B'nin aslında bir eksi sin kare B olduğunu görüyoruz. Devam edecek olursak ben bunun yerine kos kare B yazabilirim. Şimdi sin kare A kos kare B'ye eşitse sinüs kare A eşitmiş kosinüs kare B'ye. Şimdi dikkat edilirse, dikkat edilirse bir açının sinüsü diğerinin kosinüsüne eşitse ve üçgenin geniş açısı yoksa, yani bu üçgende geniş açı yok. O halde bu ne anlamı taşıyor arkadaşlar? Birinin sinüsü birinin kosinüsü olması A artı B'nin doksan derece olduğundan bahsediyor. Çünkü örneğin alfa artı teta doksan derece ise şöyle bir hatırlatma daha yapalım. Sinüs alfanın kosinüs teta'ya eşit olduğunu biliyoruz. Peki bu üçgen A B C bir üçgendi. A artı B yani A ve B açılarının toplamı doksan derece ise C açısı da doksan derecedir. Soru bizden kosinüs C'yi soruyor arkadaşlar. Yani kosinüs doksanı soruyor. Kosinüs doksanda sıfır. Aradığımız cevap sıfırdır. Bu tarz sorularda dikkat etmemiz gereken kosinüs ve sinüs fonksiyonları içinde verilen açıların toplamlarının herhangi bir özel açıya eşit olup olmadığı, doksan, yüz seksen gibi bir açıya eşit olup olmadığını kontrol etmek. Öncelikle o kontrolümüzü yapalım. Pi bölü üç eksi alfa artı pi bölü altı artı alfa. Bakalım kaç geliyor? Alfalar gitti. Şunun altını iki ile çarparsak iki pi bölü üç pi bölü altı oldu. Yani pi bölü iki oldu. Bir doksan dereceyi yakaladık. Peki bu bize ne anlamı taşıyor arkadaşlar? Birbirini doksan dereceye tamamlayan açıların sinüsleri kosinüslerine, tanjantları da kotanjantlarına eşitti. Yani neden bahsediyoruz? Örneğin alfa artı teta doksan derece ise sinüs alfanın kosinüs teta'ya eşit olduğunu biliyoruz. Şimdi bu bilgimizi soruda kullanalım. Ben bu kosinüs pi bölü üç eksi alfa yerine sinüs pi bölü altı artı alfa yazabilirim. Eksi iki tane sinüs pi bölü altı artı alfa eşittir eksi kök üç bölü iki olmuş oluyor. Bir taneden eksi iki tanesi çıkarsa eksi sinüs pi bölü altı artı alfa eşittir eksi kök üç bölü iki.
Burada eksileri gönderelim. Hatta bu sinüs pi bölü altıyı da otuz derece olarak yazalım. Pi yerine yüz seksen yazıp dereceye çevirebiliriz radyanı. Kök üç bölü iki de sinüs kaç kök üç bölü iki idi? Sinüs altmış kök üç bölü iki idi. Dikkat ederseniz otuz artı alfa altmış ise alfanın otuz derece olduğunu görürüz. Radyan cinsinden eşiti de pi bölü altıdır. Doğru cevabımız Ceyhan.